Baba bak son kez uyarıyorum. Yanına tansiyon haplarını al. Orada korkarsan atarsın hemen ağzına.
Evet Tuna abi bak sakın bayılayım deme. Vallahi tüm sürpriz berbat olur.
Amma abarttınız ya. Niye bayılayım ya? Niye bayılayım ki şimdi durup dururken yani?
Ya geçen haberlerde görmedin mi? Bir tane adam korku evine gitmiş. O kadar korkmuş ki bayılmış kalmış orada.
Yani aslında tadını çıkarınca müthiş bir adrenalin ama hazırlıklı olmak lazım sonuçta.
Siz biraz derslerinize konsantre olur musunuz lütfen? Bırakın beni. Allah, koskoca adam korkar mı öyle şeylerden?
Alın çocuklar tostlarınızı.
Annem iyi ki doğdun. Gel öpeyim.
Ben de öpeceğim. Yalnız bu sayılmaz. Akşama pasta keseriz.
Aynen.
Tamam al canım sen al.
Hadi biz gittik, görüşürüz.
Hadi, Allah zihin açıklığı versin.
Biz akşam Meltem ablanlardayız. Havuç abiniz gelecek.
Tamam.
Tamam.
Ben bize küçük bir pasta keseriz artık görün.
Yaş büyüdükçe pasta küçülüyor.
Bir şey mi dedin hayatım?
Neyse.
El insaf koca yerde sığamadık yani. Aç kapıyı.
Ya hazırsınız değil mi?
Hazırız hazırız.
Her şey tamam ha? Harika.
Gönül nerede?
Arabayı yolladım onu çarpmasın diye. <laughs>
Dominant teyze nasıl böyle bir şey kabul etti ben hala anlamıyorum.
Ne laf sokuyorsun abicim durup dururken ya Allah Allah. Niye kabul etmesin? Kabul ediyor işte. Gideceğiz hep beraber. Hadi.
Hadi.
Korku evine hazır değil mi herkes?
Ben çok hazırım.
Haluk korkmazsın değil mi? Ha?
Oğlum ben taş fırın erkeğiyim. Sen kendine bak. Orada bayılıp kalma.
Ben bayılacağım. Şaşırdın herhalde. Hadi gidelim.
Hadi tamam. Hadi. Uzatma. Anahtar aldın mı? Tuna ya.
Çocuk gibi.
Ne oluyor çocuklar? Aman ne bileyim ben.
Ay dur Tuna.
Durma.
Haluk beni bırakıp gitme. Yavaş. Yavaş.
Perili eve hoş geldiniz. Bu eve girmek var ama çıkmak yok. 60 dakikanız var. Bu süre içinde evden çıkmak için ipuçlarını takip edip evin anahtarını bulmanız gerekecek. Tabii bulabilirsiniz.
Ben bunu döverim ha.
Saçmalama yeteri kadar gerginim zaten, daha çok germe beni.
Yani Tuna sence bu iyi bir fikir mi?
Ya ne bileyim Gönül, hani biraz şaşırırsın diye böyle şey yaptım yani.
Evet, gerçekten çok şaşırdım yani.
Ben çok fena oldum. Bir dakika, tansiyonum şey oldu. Gönül biraz oturacağım.
Odada bir sandık bulacaksınız. İlk ipucu onda.
Sandık, sandık.
Ay bu mu acaba sandık?
Gönül, Gönül, Gönül elimi tut ne olur elimi tut Gönül.
Nerede sandık?
Ay ne oluyorsun Tuna?
Ne oldu lan, korktun mu?
Niye korkacağım ya? Niye korkayım ben? Gönül düşmesin diye. Gönül, ben bayılıyorum galiba Gönül.
Ay saçmalama.
Kendine gel, kendine gel.
Ay Tuna bugün benim doğum günüm, bayılmak yok. Sen yapma bu sürprizi.
Tamam, tamam, tamam.
İyi misin?
İyi, iyi, iyi. Ay, sandık, sandık.
Sandık. Haluk, ben çok korkuyorum.
Ne?
Haluk?
Ay bir şey söyleyeceğim, biz daha sandığı bulamadık. Hiçbir şey yapamadık ya.
Oraya da baktım, orada da yok.
Nerede yok?
Şu arkaya baktım.
Meltem, ben galiba devam edemeyeceğim.
Ha.
Çok korkmaya başladım. Ay ay Meltem kurtarsana beni. Ay. Ay. Tuna nerede? Ah. Tuna nerede?
Ay senin elinden tutmuyor muydu?
Ay, evet dedi o arbedede bilmiyorum ne oldu. Neredesin Tuna? Tuna!
Zero!
Tuna!
Oğlum oyun oynamayı bırak.
Arkadaşınızı boşuna aramayın. O artık bizim elimizde. Siz ipucunu bulun ve onu kurtarın.
Sandık, sandık, sandık. Haluk sandığı. Haluk sandığı bu.
Bakıyorum.
Sandık nerede?
Buldum.
Ay, ay çok şükür sonunda çıkıyoruz buradan.
Al.
Tamam, tamam, tamam.
Niye eğlenmedin mi?
Ne eğleneceğim? Gerim gerim gerildim ya.
Gidip...
Gönül, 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 Gönül iyi misin? Gönül, Gönül bir dakika.
Nereye yatırıyorsun?
Gönül, Gönül bir dakika. Gönül, Gönül iyi misin? Gönül, şaşırtmak istedim ben.
Gönül, Gönülcüm, Gönülcüm, Gönülcüm.
Gönül, Gönül, doğum günü kut, doğum günü Gönül.
Gönül.
Kızı bayılttın. Ne oluyor orada? Gönül iyi misin? Gönül bir dakika.
Gönülcüm.
Gönül, şey yok mu?
Gönülcüm daha iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, daha iyiyim Meltemciğim.
Yani inanılmaz bir doğum günü geçirdik yani.
Alo.
Gönülcüm beğendi mi yüzüğü? Hı?
Beğendim, çok beğendim de. Yani başka bir şekilde de verebilirdim. Bu kadar büyük bir sürprize gerek yoktu Tuna. Neyse.
Havuç nerede kaldı çocuklar?
Aa, ben konuştum baba. Bir saate burada ama arkadaşı geliyor mu onu henüz bilmiyoruz.
Vallahi havuç bu. Gelmeyebilir de.
Benim oğlum bir kere sözünü tutar. Geleceğim dediyse gelir.
Tabii tabii.
Ya ben bütün gün konuştum onunla. Bana söz verdi gelecek. Beni kırmaz. Kızı da getirecek. Ya ben bu kızı çok merak ediyorum ya.
Hepimiz çok merak ediyoruz Kemal amca. Arkadaşı işte, niye bu kadar merak ediyorsun baba?
Alev, benim artık kalkmam lazım. Babamın gazabından korkuyorum. Sen gelecek misin benimle?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.